Siz iklim kanunundan filan bahsettiniz. Bu karmaşaların içerisinde bazen işte küresel bir takım odakların kendisi kendi ülkelerinde uygulamadığı halde Türkiye gibi ülkelere dayattığı ve bir gece pat diye parlamentolarımızdan geçen e, bu tür düzenlemeler de e, söz konusu.
Evet. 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 Evet.
E, süreç Paris Anlaşmalarıyla filan başlamıştı yıllar yıllar önce.
Evet.
E, ve Türkiye'de parlamentodan geçti.
Evet.
E, hani tarımı, e, hayvancılığı ve kalkınmayı konuşuyoruz. Siz de Milli Yol Partisi olarak tarımı ve hayvancılığı önemseyen politikalarınız var.
Hı hı.
E, Türkiye zaten ekilebilir verimli tarım arazilerinin yüzde yirmi altısını e, ekip biçmiyor artık.
Evet. Evet.
Çünkü e, ekmenin biçmenin e, maliyeti e, getirisinden daha fazla hale geldiği için.
Evet. Evet.
E, böyle bir ortamda e, bizim e, tarımımız, hayvancılığımız e, nereye gidiyor? İklim kanunu ne getiriyor?
Şimdi iklim kanununun getirdiği en başta şu. Bir defa mantıken baktığın zaman iklim kanunu, tükettiğin su, attığın adım, bunların hepsi içerisinde bir yere giderken izin alma. Bu ileri eğer açtığınız zaman, kanunu okuduğunuz zaman çok kısıtlamalar getiriyor. Fakat bunu en başta o aldığın on, on bir milyon, on iki milyon bir ev alana vatandaşlık verdiğin yerde e sen ülkeyi çöplüğe dönüştürdün. Hangi iklim kanunundan bahsediyorsun? Doğru mu? O zaman madem o maddeleri imzalıyorsan onun gereğini yapacaktın. En başta kendi insanlarımızın kendi kullanabileceği, kendi kendine yettiği, şu an on milyon kişinin eğlence sektöründe hizmet veriyorsun ona. Sağlık sektöründe o on milyon kişiye hizmet veriyorsun. Güvenlik sektöründe o on milyon kişiye hizmet veriyorsun. Bir bunları düşünün. Dedim ya, günde bir bardak ise on milyon bardak suyun hesabını yapın. E ne oluyor? Bu insanlara servis şoförü yetiştiriyoruz. A V M'lere garson, şey, restoranlara garson yetiştiriyoruz. Güvenliğe, e, özel güvenlik gençlerimizi oraya yetiştiriyoruz. Şu an tarım sektörü çökmüş vaziyette. Birçok şeyleri yurt dışından ithal ediyoruz. Olanlar da pahalı. Bir kısmı da çöpe gidiyor. Yani o kadar başımızda Tarım ve Orman Bakanlığı var. Ne iş yapıyor? Niye hala bir taban fiyat uygulaması yapamadılar? Niçin hala yönlendirme yaparak üretim sağlayamadılar? Örnekleri var. Amerika'yı yeniden keşfetmeyecekler. Bugün Hollanda'da, bugün İsrail'de bu insanlar niçin tarımda başarılı oluyorlar? Önümüzde örnekleri var.
Evet.
Doğru değil mi? yirmi iki yıldır hükümetin başındasın. Yani bugün bir domatesinde, biberinde, patlıcanında, bugün ta limonun bir tanesi yirmi beş lira olmuş. yirmi beş tane bir lirayı bir elinize alın, bir tane limonu bir elinize alın.
Sayın Başkan, kirazın tanesi beş lira on liraydı mevsiminde.
Ya mantık. <laughs> Bu hükümetin her şeyi zarar. Her şeyi. Düşünün bak, elinize yirmi beş tane bir lira alacaksınız, bir tane limon alacaksınız. Yani bir kağıt para olarak değil, metal para. Oradan da zarar ediyorlar.